Bu feyze, sekinete bizim ihtiyacımız olduğu gibi kadınlarımızın da ihtiyacı vardır. Bu sohbetlere, bu ilimlere bizim ihtiyacımız olduğu gibi kadınların da ihtiyacı vardır. Kadınlar bu feyizleri, bu sohbetleri almadığı zaman ne olur? Dünyaya fazlaca düşkün olurlar. Kalplerinden dünya sevgisi gitmezse bu sefer kocalarının başlarına kalkmaya başlarlar. Kadınlar aksidirler. Aksi olmalarının sebebi dünyaya olan düşkünlükleridir. Çok fazla şeye gönül verdikleri için elde edemedikleri her şeyde kocalarına kavga açarlar, savaş açarlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadislerinde zikrettiği kadınların cehennemde erkeklerden fazla olmasının sebeplerinden bir tanesi nedir? Kocalarına karşı küfranı nimet etmeleridir. Koca kendisine 10 nimet getiriyor. İstediği bir nimeti vermediği zaman kadın şöyle diyor. Zaten bana ne yaptın ki? Ya o 10 tane nimet ne oldu? Hemen nasıl unuttun onu? Şeytan kadına bu nimeti unutturuyor. Bunun sebebi ne? Feyizden mahrum kalmış kadın. İlim dinlememiş, sohbet dinlememiş. Hanımlarınız, akrabalarınız, bayan olanlar, etraflarında bir bayan hoca yoksa internet üzerinden ehl-i sünnet hocaları dinletiniz. Senin sohbete ihtiyacın olduğu gibi, senin ilme ihtiyacın olduğu gibi bu kadının da ilme ihtiyacı var. Bu kadın bu ilimleri almadığı zaman ne olur? Feyizsiz bir kadın olur, aklı boş bir kadın olur. Sadece dünyayı isteyen bir kadın olur. Erkek şehvete ve güce tabidir. Dünya yaşamında şehveti ve gücü çok sever. Kadınsa süse tabidir. Süse aşıktır, tapar. Süsü çok sever. Perde alır, 5 sene sonra değiştirmek ister. Ya yırtılmadı, bozulmadı, perde. Evi gizliyor mu gizliyor, daha ne yani? Neden ikinci bir perde istiyorsun? Değiştirelim bunu der. Bu şeytanın istediği bir şeydir. Bu israftır. İsraftır. Kardeşler, tam buraya gelmişken sizden bir ricada bulunacağım. Hiçbir kardeş Allah rızası için söylüyorum, bize hanımını şikayete gelmesin. Kelin merhemi olsa kendi başına sürer. Kardeşler, hiçbirinizin hanımı benim hanımım kadar asi ve aksi olamaz. Allah Teala Hazretleri bize Nuh'un hanımı gibi bir hanım vermiştir. İmtihan. Bu dünya imtihan dünyası. İmtihan edileceğimiz şeyleri biz seçemiyoruz. Allah Teala takdir etmiş. Dayanacağız, sabredeceğiz. Direneceğiz. Boşayıp atmak kolay. Sabredeceksin. Sabredersen mükafatı var. Sen boşu boşuna gelip de bana hanımını şikayet etme. Söyletme bana derdimi. Söyletirsen bana derdimi, ezer geçer senin derdini. Kardeşler, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. İkinci halifemizdir, Emir el Müminin.
Sahabeden bir tanesi geliyor. Hanımını şikayet edecek halifeye. Ki halife hanıma gitsin, birkaç nasihatte bulunsun. Kapısına bir geliyor, bir bakıyor içeriden bağırışma sesleri. Bağırışma sesleri ama hep kadın sesi geliyor. Halife Ömer şöyle diyor. Peki hatun. Tamam hatun. Yapacağız inşallah hatun. Hazreti Ömer çok zenginken halife oldu, fakir oldu. Şimdi bizim yöneticiler fakir yönetici oluyor, zenginleşiyor. Halife Ömer zengin yönetici oldu, fakirleşti. Ticaretle alakadar olamadığı için Müslümanların derdiyle ilgilenmekten fakirleşti. Fakirleşince kadınlar süse, giyime düşkün. Daha önce aldığı elbiseyi alamıyor, daha önce yediği yemeği yemiyor. Boyuna halifenin kafasına kakıyor. Bu görevi niye kabul ettin sen? Bak bunları yiyorduk, bunları içiyorduk. Kadınlar böyle kardeşler. Sabredeceğiz, idare edeceğiz. Halife diyor ki tamam hatun, hallederiz hatun. Sen sıkılma hatun. Geçiştiriyor. Bir bakıyor o hanımını şikayete gelen sahabi. Ya beterin beteri varmış diyor koca halife. Karısına bir laf edemiyor. Ben en iyisi diyor sessiz sakin evime doğru gideyim. Beterin beteri var diyor. Böyle bir hanım da sahibi olabilirdik diyor. Çok şükür Mevla bana daha az beterini vermiş diyor. Ben buna en iyisi sabredeyim diyor. Kardeşler, herkesin bir imtihanı var. Ama Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Sizin en hayırlınız hanımlarına karşı en güzel davrananınızdır. Bak, çok namaz kılanınız demiyor. Çok hacca gideniniz demiyor. Hanımlarına karşı en güzel davrananınızdır diyor. Kadınlar için ne buyuruyor hocam? Kadınlar için de Peygamberimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Kadının cihadı kocasıyla iyi geçinmektir. Bir kadın kocasının aksiliklerine sabrederse, onu kırmazsa ve onu getiremediği bazı nimetler dolayısıyla aşağılamazsa bu kadın cennetliktir. Kadının cenneti evidir. Bu da başka bir hadis-i şerif. Evinde çocuğunun eğitimiyle alakadar oluyor ve kocasının huysuz ahlaklarına sabrediyor. Bu kadın cihat sevabı alıyor. Kardeşler, cihat sevabı. Yolumuzun büyüklerinden Ebul Hasani Harakani Hazretleri vardır. Harakani. Bu mübarek Bayezid Bistami Hazretleri'nin kabrine ziyarete gidiyor. 15 sene kadar kabrin bakımıyla alakadar oluyor. 15 sene mübareğin ruhaniyetine rabıta yaptım diyor. Sonra halife oluyor. Silsilemizde Beyazıt Bistami'den hemen sonra kim gelir? Ebul Hasani Harakani Hazretleri gelir. Onun devrinde yaşayan bir kişi var. Kim bu? Filozof İbn Sina. Bir hekimdir. Aynı zamanda filozoftur. Felsefeyle uğraşır.
Sıkıntılı bir adam. Akaid konusunda ciddi sıkıntıları var. İmam Gazali Hazretleri cennetin ve cehennemin ebedi olduğunu inkar ettiği için küfürle itham etmiştir İbn Sina'yı. İnşallah son nefesinde tövbe etmiştir. Bir adam derse ki cennetin sonu var, kafir olur. Allah diyor ki halidine fiha, orası ebedidir. Sen diyorsun ki sonu var. Allah diyor ki böyle, sen diyorsun ki yok öyle değil. Allah bilmiyor, ben biliyorum. Haşa ve kella. İbn Sina böyle demiştir. Allahu alem, ümit ediyoruz inşallah son nefesinde tövbe etmiştir. İbn Sina tasavvuf erbabına karşı çok merhametliydi. Çok muhabbeti, aşkı vardı. Ne zaman fırsat bulsa tasavvuf ehlini ziyaret ederdi. Ziyaret ettiği zatlardan bir tanesi kim? Ebu'l Hasan-i Harakani Hazretleri. Evine bir gidiyor, kapıyı çalıyor. İçeriden bir ses. Kimsin? Kadın sesi. İşte ben Ebu'l Hasan Hazretleri'ni ziyarete geldim. Biraz muhabbet edeyim, feyiz alayım diye. Yok öyle biri burada. Ne Hazreti? Kimmiş o diyor. Karısı kocası hakkında diyor ki kimmiş o diyor. Nereye gitti diyor bize, bari gittiği yeri söyleyin diyor. Yengecim, ablacım, gittiği yeri söyle. Bari orada bekleyeyim ya da yanına gideyim. Odun toplamaya gitti diyor ormana. O hayırsız adam. Ondan ne hayır gelir diyor. Allah dostuna söylediği lafa bak. Allahu Ekber diyor. Böyle bir veliye böyle bir kadın. Nasıl olur diyor. Bekliyor kapının önünde. Ebu'l Hasan-ı Harakani Hazretleri binmiş bir aslanın sırtına. Arka taraflara da odunları koymuş. Aslanın sırtında yürü oğlum diyor. Aslanla beraber eve doğru geliyor. İbn Sina diyor ki ya efendi bu ne hal diyor. Aslanın sırtına binmişsin. Mübarek anlıyor. Yüzü düşmüş, hanımla görüşmüş belli. Birkaç kelam yapmışlar. Ebu'l Hasan Hazretleri diyor ki evdeki kurda sabretmeseydik Allah Teala bu aslanı bize memur etmezdi. Evdeki kurdun huysuzluklarına sabrettiğimiz için Allah bize böyle bir nimet verdi. Yıllar sonra İbn Sina tekrar mübareği ziyarete geliyor. Bir bakıyor mübarek odunları sırtına almış. Aslan yok. Keramet gitti. Evliyanın kerameti gitti. Efendi diyor ne oldu sen aslana biniyordun. Aslanla beraber getiriyordun bu odunları. Kardeşim diyor o benim hayırsız bir hanımım vardı. Aksi bir hanımım vardı. Hanım vefat etti. Ben de gittim bir kere daha evlendim. Bu kadın da sahabe kadınlar gibi çıkmaz mı? Ne desem tamam bey diyor. Tamam efendim diyor. Allah Teala o sabretmemize karşı bize verdiği nimetleri birer birer çekip aldı. İmtihan olmazsa nimet olur mu? İmtihan olmazsa derece artması olur mu? Meleklerin derece artması yok. Çünkü nefis yok. Sabredecek bir şeyleri yok. Neye memur edilirlerse onu yaparlar. Bir adım ileri ya da geri gitmezler. Ama bizde nefis var. Sabredecek misin, etmeyecek misin? Bu namazı kılacak mısın, kılmayacak mısın? İmtihan, imtihan, imtihan. Her günümüz imtihan kardeşler. Öyle bir hanım olmadığı için, şimdi evimizdeki kurt öldü, evimize bir ceylan geldiği için, ahlaklı güzel bir ceylan geldiği için Allah Teala o kerametleri bizden alıverdi diyor.
Kardeşler, Allah Teala evimizdeki kurtları ceylana çevirsin. Bize de ağır imtihanlar vermesin. Amin ya mu'in. Bu kadınlar feyiz almazsa kardeşler, beyinleri boşalır. İlim öğrenmezlerse akılları sadece dünyaya çalışır. Ona nasıl hava atarım? Ayşe'ye nasıl hava atarım? Naciye'ye nasıl halılarımla övünürüm? Bunu der, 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 beyinler zayıflar, zeka zayıflar. Zeka zayıfladığı zaman ne olur? Allah'ın hükümlerini sakız gibi çiğnemeye başlar, reddetmeye başlar. Haberleri de seyrettim geçen hafta. Bir belediye devlete ait bir arazide cami yapacak. O beldedeki halk da diyor ki belediye yapamazsın. Cami yaptırmayız. Niye? Ezan sesinden rahatsız oluyoruz. Ben Müslümanım diyen bir adam ezan sesinden rahatsız oluyorum diyebilir mi? Ezan İslam'ın şiarıdır. Ezan İslam'ın işaretlerindendir. Bu bir çana ya da boruya ya da davula benzemez. İnsan sesiyle yapılmak zorundadır bu davet. Çünkü Allah'ı methetmek vardır orada. Bir Müslüman derse ki ben İslam'ın işaretine karşıyım, kafir olur. Bunlar ne diyor? Biz rahatsız oluyoruz. Şimdi toplanmışlar orada 150 kişi. Burada cami istemiyoruz, burada ezan istemiyoruz. Sabah sabah ezan sesiyle kalkmak istemiyoruz. Dövizler açmışlar ya. Allahu Ekber. Gazeteciler ve televizyoncular gitmişler oraya röportaj yapmaya. Bir tane kadını çevirdi. 65-70 yaşlarında bir kokana. Kadına mikrofonu uzattı. Hanımefendi diyor, neden burada cami yapılmasını istemiyorsunuz? Kardeşim diyor, uzakta bir yerde yapsınlar diyor. Zaten etrafta civarda cami var diyor. Burada yapmasınlar. Mesele ağaç falan da değil. Önceki bahane ağaçtı. Burada ağaç falan meselesi de yok. Açık alan. Senin derdin ne diyor? Hanımefendi diyor, bak şimdi soruya bak. Siz Müslüman mısınız? Elhamdülillah. Bak dikkat et. Lillah değil, rillah. Elhamdülillah demeyi de bilmiyor. Dedesinden ninesinden duymuş. Elhamdülillah Müslümanım diyor. Ama ezan sesinden de rahatsız oluyorum diyor. Allahu Ekber. Sübhanallahi ve bihamdihi. Bu milleti nasıl böyle boşalttılar? Bu milletin zekasını nasıl böyle sıfıra indirdiler? Nasıl? 0,6 bu, 0,6. Bak soru 1. Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım. Soru 2. Ezan. Ezandan niye rahatsız oluyorsun? Rahatsız oluyorum. Bir Müslüman bu kelimeyi nasıl kullanabilir kardeşler? Bir Müslüman nasıl bu şekilde, nasıl bu hale gelebilir? Kim bozdu bu Müslümanları? Kim bunların beyinlerini tamamen yok etti? Kim bunların kalplerindeki muhabbeti, İslam sevgisini aldı götürdü? Allah bu insanları kurtarsın.